Evet dostlar merhaba. Kanalımın ilk sesli videosundayız. İlginç. Sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Evet, garip. Her neyse, sizin bu videoya tıklama sebebinizi biliyorum. Kesinlikle şu an ekranda gördüğünüz şey yüzünden bu videodasınız. Ve ben de bu animeyi sizlere anlatmak istedim. Şöyle liste videosu yapayım dedim. Ne yapayım ne yapayım, aklıma bir tek şey geldi. O da arkadaşımın önerdiği oyun animeleri. Ben 3 tanesini burada anlatacağım çünkü daha fazla anlatmak beni yorar. Hadi başlayalım o zaman. Bu gösterdiğim resim animesinin ismi Kakegurui. Burada nasıl bir şey anlatmam gerekiyor? Şöyle bir şey var. Bir okul var. Bu okulda herkes zengin. Kimsenin zekasına bakılmıyor. Zeka derken yani derslerdeki notlarına ya da kimsenin atletik başarılarına bakılmıyor. Burada herkesin kurnazlığına bakılıyor. Kumar bilgisine bakılıyor. Ve bir de tabii ki de ana karakterimiz salak bir velet çocuk. Böyle bir olay var. Tabii ki de bu artık klasikleşmiş. Bütün animelerde böyle. Yani bunda bir sakınca olmaması lazım. Her neyse, Jabami Yumeko adında kız karakterimiz okula transfer oluyor ve ne hikmetse bizim çocuğun sınıfına düşüyor. Ve bizim çocuk da ne hikmetse bu kıza bir gönül koyuyor. Yani anlamadım, gönül mü koyuyor denir, seviyor mu denir. Artık her neyse. Ve ne hikmetse bizim ana kız karakterimiz ise bunu benimsiyor. Evet, ilginç. Ne kadar ilginç. Ve sonra işte buranın kralı gibi gözüken bir kız kumarbaz bizim yeni gelen kızımıza kumar teklif ediyor. Tabii ki de bizim kız salak gibi gözüktüğü için herkes onu ezik gibi görüyor. Ve kız başlıyor kumara. Ve sonrasını tabii ki de anlatmayacağım. Neden? Çünkü spoiler olur. Ancak şu an arkada gördüğünüz, izlediğiniz şeyde her şey açık ve net şekilde anlatılıyor. Bu yüzden benim daha fazla anlatmama gerek yok. AMV'yi güzel bir yerde kestikten sonra diğer animemize geçebiliriz. Geldik ikinci animemiz olan Death Parade'ye. DeathParade animesini anlatırken birazcık kısa keseceğim. Çünkü bu animede pek fazla anlatılacak bir şey yok. Şöyle söyleyebilirim ki
Open the wall, play with your dog.
işte bu ölen insanlar son bir yere geliyorlar.
We'll be a perfect family. When you walk away is when we really play.
Burada cennet ya da cehennem olarak gidecekleri yer belirleniyor.
You don't hear me when I say, Mom, please wake up.
Bunu da tabii ki de bizim ana karakterlerimiz yapıyor. Ana karakter demeye pek ağzım varmıyor.
Dad's with a slut, and your son is smoking cannabis.
Çünkü ana karakterler bence her yeni bölümde buraya gelen kişiler oluyor bana göre.
No one ever listens, it's wallpaper glistens. Don't let them see what goes down in the kitchen.
Yan karakterler ana karakter. Her neyse, kısaca şöyle özetleyeyim. Dünyada pişmanlıklarıyla ya da işte hatalarıyla, suçlarıyla ölen birkaç arkadaş, yani iki kişi oluyor genelde.
Asansörden inip bizim bölüme geliyorlar ve bölümde bir oyuna tabi tutuluyorlar. Bizim barcımız da, barmenimiz de tabii bunlara hakemlik yapıyor. Açıkçası ben izlerken zevk aldım. Çünkü yani sürükleyici bir havası vardı ve nedense böyle animeleri seviyorum galiba bu yüzden. Bu animede zaten kısa bir anime. Ana karakterimiz olan kız karakterden pek fazla bir şey beklememenizi söyleyeyim. Ondan sonra tabii ki de bu söyledikten sonra animeyi izlemeye başlayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Hadi geçelim diğer animemize.
When you turn your back, she pulls out a flask and forgets his infidelity.
Remembering me, discover and see, all over the world. She's known as a girl to those who are free. The mind shall be key, forgotten as the past, 'cause history will last.
Evet, son animemiz No Game No Life. Bu animeyi listeye koymamın sebebi aklıma başka animenin gelmemiş olması. Evet. Başka cidden anime gelmedi aklıma. Bir sürü oyun animesi izlemişimdir ancak aklıma bir şey gelmedi. Bu yüzden bu animeyi koydum. Animeyi kısaca anlatacak olursak iki kardeş var. Bunlar üvey. Bir küçük kız kardeşimiz var. Bir de abimiz var. Adı galiba Soya'da, emin değilim. Bunlar işte aşırı zekiler. İşte bir gün yine satranç oynarken Tanrı ile kapışıyorlar galiba artık, ya da bilgisayarı mı yeniyorlar, insanları mı yeniyorlar, hiçbir fikrim yok. Sonra birden diğer bir dünyaya ışınlanıyorlar. Ve burada dünyada hayatta kalabilmek için ne yapıyorlar sizce? Oyun oynuyorlar. Evet, oyun oynayarak dünyada hayatta kalmaya çalışıyorlar. Tanrı ile arkadaş oluyorlar. Tanrıça mı diyeyim artık her neyse. Ve bu şekilde kral olma yolunda ilerliyorlar. Kral, kraliçe artık her neyse. Bunun ikinci sezonu yok. Ancak bir filmi var. Filmi animeden daha güzel. Nadir bir şeydir bu. <coughs> Affedersin. Animeyi izleyecek olan arkadaşlara şöyle bir tavsiyem var. Parlaklığınızı kısıp izlerseniz güzel olur. İyi seyirler efendim.